Ulan loto falan da vurmuyor ki arkadaş. Şu milyon bana bir vuracaktı ki.
Allah dayı. Bize loto tuttuğu gün en az beş bin kişi aynı rakamı tutturmuştur. Oradan davamızı alırız.
Ulan bırak bari hayalini kuralım.
Yok be dayı. O şans bizde yok. Fakir doğduk, fakir gideceğiz.
Bak bak laflara bak laflara. Vallahi bir tane çarpacağım ha. Oğlum öyle enseyi karartmak yok. Dur bakalım da gün doğmadan neler doğar.
Anneme bir şey olmaz. Değil mi dayı?
Olmayacak. Bulacağız ameliyat parasını.
Anne. Anne. Annem nerede?
Ne bileyim ben. Buralardaydı. Şu arka tarafa geçmiştir belki. Başka çaresi yok. Yapacağım.
Ne? Hırsızlık mı yapacaksın?
E bir de polise haber verseydim bari. Oğlum kıssana biraz sesini. Annem annen duyacak.
E tövbe etmedin mi?
Ettim. Ettim tamam. Ne olmuş yani? Ettim. Allah Allah etmedim mi diyorum. Ne yapalım oğlum? Yani bir anda nasıl bulacağız ki o kadar parayı? Bak mesela kahveci Hüsam'a gittim. Daha para dedim. Adam bir açtı ağzını ağlamaya başladı. Yok efendim işler kesatmış da, yok eskisi kadar müşteri yokmuş da, yok çocukların okulu başlıyormuş da, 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 da.
Anneni iyileştireceğiz koçum. Başka yolu yok. Gözümü karartacağım. Dalacağım bir ev anasını satayım.
Çilingir Osman sağlarda desene.
Maytap geçme lan. Kokoz zamanda yaptık öyle şeyler. Şimdi reklam arasındayım. Sonra hayata kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ne fark eder ki ya? Düpedüz hırsızlık bu.
Değil koçum. Yani bu bir nevi borç. Borç alıyorum yani. Ha sonra teslim edeceğim. Hani
Peki nereden çalacaksın? Yani borcu. Kimden alacaksın? Ne zaman?
bu gece. Vay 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 vay. Ulan para gözün çıksın be. Lan millet ne hayatlar yaşıyor anasını satayım.
Şşt, dayı. Dayı şşt.
Heh.
Nereden alacaksın diyorum.
Biliyorum ben nereden alacağımı.
Ben de geleceğim.
Saçmalama, olmaz öyle şey.
Erkete yatarım. Gözcülük yaparım sana.
Olmaz dedim oğlum, uzatma. Sen bu işlere karışmayacaksın. Kapış? Yani olsun, bu ne demek oluyor yani?
Ne demekmiş?
Eşeğin aklına karpuz kabuğu düştü yani bir kere.
Ha, bak tabii kendini bilmek de iyi bir şey tabii tabii.
Alakası yok ya. Allah Allah. Yani ben olayı çözdüm diyorum size. Adamın bilinçaltına böyle girersin işte. Bitti. Durun. Şşt. Alo? Osman Gıda Ticaret Turizm Tekstil Dış Pazarlama A Ş L T D Ş T buyurun efendim. Evet. Ta- tamam ben hemen not alıyorum. Bir saniye.
Selam gençlik.
Ah
Annem. Oğlum gelmiş.
Memo.
Ne oldu ya? Kimle konuştu dayı?
So- sokum? Ne, ne sokum? Dana sokum. Bu e, tam olarak dananın neresi oluyor acaba?
Kimle konuşuyor bu ya?
Ha beli beli. Beli anladım. Tamam iyi, belden aşağı inmeyelim de beli iyidir. Tamam. Yazdım. Kivi salatası. Frambuazlı. Ablacığım e, sen bizi nereden arıyorsun ya? Tamam biliyorum, o bizim iki sokak aşağı yani. Ayrı yani bizim mahallede bu bahsettiklerini gören duyan olmamıştır. Daha da o açıdan soruyorum yani. Ha, onu geçtim, yolda görse eğilip almazlar yani. Hayır çünkü bizim mahallenin de kendine göre bir asaleti var. Siz nereye aramıştınız ya? Yo, Milano restoran değil bura. Ablam sen bizden maytap mı geçiyorsun Milano Milano? Al.
Evet, maytap geçiyormuş. Gülme oğlum. Kesin o Neriman karısı yaptırıyor bunları, ben sana diyeyim.
Neyse hadi tamam. Ben bunları hallettim. Bak haşlayın koy, koyun dolaba. Akşam gelince ezerim. Püresini de yaparım. Çıkıyorum kağıda.
Anne ben de geleceğim.
Olmaz oğlum, seni şimdi alırlar birazdan gelip.
Yok ya almazlar. Ben Sami abi arayacağım, o öyle gelecek.
E tamam işte otur ne güzel nenenle bir iki saat. Ben hemen gelirim.
Otur otur. Gel bak daha fasulye kıracağız zaten.
Ne fasulyesi ya? Anne ben giyineceğim.
Olmaz Memo.
Yalnız ben bu Mahmut'a bir yüzük aldırdım var ya. Böyle nasıl biliyor musun? Senin bir tane böyle burma bileziğin vardı ya. Aa, onun fiyatına yani. <laughs>
<laughs> Burma kaldıydı.
Mahmut var ya nasıl biliyor musun? Böyle renkten renge girdi adam, böyle önce böyle bir bembeyaz oldu kireç gibi. Ondan sonra böyle bir hafiften sarardı. Derken böyle turuncuya döndü. Ateş kırmızısı derken oradan biraz mavi karıştı. En son morardı, kaldım orada, karar kıldı, bitti yani. <laughs> Mahmut'un var ya o böyle cebindeki akrebi böyle kendi kendine intihar ettirttim yani. Oğlum bitirdin Mahmut'u lan. Ama yani sizin de şu suratlar vallahi bravo yani. Olacak iş mi yani? Şu günde yaptığınız şeye bak ya.
Ay ablam doğru diyorsun, affet beni ya. Benim hiç gülecek halim yok.
Allah Allah. Aa, çok güzel. Yas tutacak günü buldunuz vallahi.
Oğlum uğraşma kızla. Morali bozuk işte.
İyi ne diyelim?
E ben hadi gideyim de şu fırına bir kurabiye murabiye bir şey atayım. Gene de öyle olmaz yani kuru çayla boş boşuna.
Dur ben de bari sana yardım edeyim. Melek bekle kızım.
Şş, uzatma lan sen de.
Ya bırak dayı ya.
Şş, öyle yağlı mağlı konuşma dayıyla, vallahi yağlı ballı ekmek gibi yerim seni ha. Ne oldu? Senin plan suya düştü, sen de şiştin değil mi?
Ne planı? Yemişim planı dayı ya.
Oğlum bak bu sen annenle babanın işine karışma. Onlar ayrı iş onlar. Senin hadi bak anneni, ablamı yani bir kenara ayırıyorum ama senin baban değişik bir adam yani. Çeşit adam yani. Cins yani. He, bak aynen böyle güleceksin işte. Güleceksin. Babanla ilgili söylediklerim böyle seni güldürecekse biraz daha abartabilirim yani. Sonuçta bende daha var yani, babana saydırabilirim. Ha? Ne dersin?
Yok dayı.
Ha? Ne dersin?
Ya ne yapıyorsun dayı?
Ne yapayım? Bırakmam ki ben seni.
Ay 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 dur.
Bırakmam ki oğlum.
Dur dur dur.
Bırakmam seni.
Ya dayı, dayı sen kız mısın?
Bırakmam seni.
Seni istemeye geliyorlar.
Allah! Ne dedi bana? Ne dedi bana? Ben boğacağım bu çocuğu. Boğacağım bu çocuğu. Kız mıymışım ben? Üstünde takla atayım da gör kutlu bey.
<laughs> Dayı manyak.
Boğayım mı lan seni? Vallahi sobadan gitti benim. Boğayım mı seni? Takla atayım mı üstünde?
Vay be. Kaptın çantanı geldin ha. Evet. Ben de sizinle burada yaşamak istiyorum.
Aa bir dakika ama bak. Yani biz şimdi bu yaşadığımız hayata yaşamak demiyoruz yani onu bir bilelim de.
Ne olur Osman dayı, burada kalayım.
Ya canım yani babana haber vermeden gelmem biraz doğru olmamış ama. Şimdi baban kızacak. Ne yapsak bir arayıp haber verelim mi?
Ne olur Melek anne aramayın, istemiyorum.
Oğlum ama öyle çok merak eder baban.
Etmesin, istemiyorum. Ne olur Melek anne. Ben burada kalmak istiyorum. Beni kardeşimden ayırmayın. Ya ben sana ne diyeyim? Helal olsun da. Babam çok fena kızacak. Biliyorum. Başka çarem kalmadı. Tabletleri getirseydim bari.
Bakayım başka ne getirmiş?
Kudursun.